Arkadaşlar size bir duyuru almak için açtım. Yoksa açmayacaktım. Yani şu ana kadar 100 tane 200 tane video çekmişimdir. Yarısı çöpe gitti. Olmuyor yani, yapamıyorum zaten, beni beğenmiyorsunuz. Kimse de üzülmeyecek ya amına koyayım. Mesela bilmediğiniz biri, küfür eden biri, saçma sapan davranan biri. Niye? Daha iyi bir telefon aldığımda yaparız bir şeyler be. Tanımıyorsun, etmiyorsun. Niye kafamı uyduruyorsun? Yani uydurmuyor. Anlatmak istediğim şu abi. Ben çekmeyeceğim video. Zaten çekemiyorum. Yorumları kapatmayacağım bu videoda da. Kesin diyeceksiniz ki pezevenk amına kodum niye çekmiyorsun? Çekemiyorsun zaten, çekmeyi bırak, YouTube'u bırak falan diyeceksiniz. Zaten daha 3 gün önce başladım abi ya. Çekemiyorum. Uygulama sıkıntı, telefon sıkıntı. Her şey sıkıntı ya. Yani insanlar bile sıkıntı yapıyor. Yani mesela beni tanıyan insanlar diyor ki aa ne oldu amına kodum, sen sanki bir şeyi başaramayacaksın, böyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Yapamayacaksın işte, böyle diyorlar. Ben onları kafaya takmıyorum ama yani daha bir işlemci aldığımda söz şey yapacağım. Kimsenin umurunda olmayacak ama söz yapacağım ya. Yapacağız bu işi YouTube. Ben mi sen mi YouTube? Görüşürüz arkadaşlar. Çekmeye çalışırım yani videolar ama olmaz yani. Şu an video çekmeye çalışsam muhtemelen ya kayıt kapanacak ya da telefon kapanacak. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kimse dinlemeyecek. Ama neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.